Geçtiğimiz yıla kadar adeta bataklık ve çöplük haldeki Fethiye Yarımadası'ndaki koylar örnek plajlar haline geliyor. Tatilcilerin bıraktığı çöplerin sorun olduğu Büyük Boncuklu Koyu modern bir plaj işletmesi haline geldi. Bodrum ve Çeşme plajlarını aratmayan Sea Me plajı hem çevre düzenlemesi hem de Covid on dokuz önlemleriyle dikkat çekiyor. Fethiye halkının yanı sıra yerli ve yabancı tatilcileri ağırlamaya başlayan plaj, Fethiye'nin tanıtımında da etkili olması bekleniyor. Plajın bir bölümü halka ücretsiz olarak ayrılırken bu bölgenin temizliği ve güvenliği de plaj işletmesi tarafından sağlanıyor. Fethiyeli yatırımcılardan FETOP Başkan Yardımcısı, aynı zamanda FETAV Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Argın, kısa zamanda popüler bir plaj olduklarını vurguladı. Argın, plaj alanında yapılan çalışmaları da anlattı.
Burası bataklık halindeydi. Sadece kıyıda şöyle e, birkaç metre e, plaj vardı. Onun dışında e, bataklık halindeydi. Nasıl bu hale geldi?
Ya Fethiyeli olanlar, biz de Fethiyeliyiz. Fethiyeliler bilirler. Eskiden buranın halini, deniz çok güzel bir denizi vardı ama arka kıyı ve alan bataklık halindeydi. Bataklık da şu şekilde, daha önceden çöpler atılmış. Çöplerin üzerleri tekrar kapatılmış, toprakla kapatılmış, tekrar çöpler atılmış, kapatılmış, bu şekilde bir alandı. Biz ilk geldiğimiz zaman burayı tahsis aldığımız zaman yaklaşık seksen kamyon çöp ve çöp ürünü sadece karasal alandan, yaklaşık iki kamyonda deniz alanından attık. Buradaki e, deniz alanından atılan e, lastik tekerler dahil olmak üzere plastik poşetlerde iki kamyon dalgıçlar sayesinde e, iki kamyonda şey attık bununla. Sonradan yaptığımız iş de e, denizi güzelleştirmek oldu. Gördünüz zaten, kıyıyı güzelleştirmek oldu.
Evet.
Bol bol yeşillik ektik zaten ana karasal alana. Ormanla bir bütünleştirme sağladık. E, alanın diğer tarafında, plajımızın diğer tarafına ise bir Fethiyeli olarak ve Fethiye burada denizi, denizi onların olduğu için ve Fethiye halkının olduğu için bir kısmı da halkımızın kullanımına açtık.
Hı hı. Evet.
Hatta aynı e, aynı imkanları, kum imkanlarını, mıcır ihtimallerini onlara da serdik. O tarafa yaptık. Hatta her gün e, yaklaşık üç ya da dört arkadaşımız günlük e, akşamüstü iş bitiminde oraların bütün çöp çöp alanlarını temizliyorlar tekrar denize akıtılmasın diye.
Temizliyor.
E, halkımızdan da güzel bir plaj oldu. Bayağı da yan taraf popüler, ücretsiz bir plaj zaten.
Hı hı.
Popüler bir plaj oldu. O alanda da rica etsek artık, yani böyle bir şeyler yapıldı. Güzel alanlar, gelenler inanılmaz memnun.
Hı.
Hatta trafik yoğunlaşıyor.
Evet.
Burası bir orman geçiş alanı.
Evet.
Ee, buraya orman, e, burada arkada e, Bir su kulemiz var. Eğer yangın çıkarsa orası için dalgıç pompa yaptırıldı. Ee, biz de onu denetleyen pozisyondayız. Bir jeneratör ilave edildi. Adada herhangi bir yangında burası alan yangın geçiş alanı olarak e, köşelerdeki noktalarda da e, ve köşelerdeki noktalarda geçişlerde rahatlatmak için burada kukalar dikildi. İlerilere park ederlerse ya da daha öte dönüşte rahatsız edilmeyecek yerlere park ederlerse de bu ormanda herhangi bir yangın olduğu zaman, alan olduğu zaman da e, şey yaparlar, rahat rahat yararlanabilirler.
Hı hı.
Plaj güzel oldu. Yan taraftaki halk plajımız. Burayı da Fethiye halkı için güzel bir alana çevirdik.
Hı hı.
E, Fethiye'de bir marka yaratmak istiyoruz bu konuda da.
Hı hı.
Oteller konusunda yaptıklarımız zaten belli. Yat oteller hem Türkiye hem de dünya çapında bir sürü ödüller alıyor.
Belli.
Sağ olun gazetecilerimiz de bunları daha doğrusu her zaman bir e, bilgilendiriyor halkın.
Evet, her zaman.
Genelde yurt dışı gazetelerinde çıkıyoruz.
Evet.
Onlarla ilgili hocam size de söylüyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
E, dünyada e, en iyi tasarım ödülünü alan Uniqe Otelimiz var.
Var.
Al, Muğla'nın en iyi oteli ödülünü aldı. Şu anda dördüncü oteli oldu bu sene Yat Bohem Otel. E, Türkiye'nin en iyi yedinci otel sıralamasına gitti Yat Klasik Otel. Bu e, Fethiye çekim alanları yaratıyor. Bu beach'te açtığımız bu plajda hem Fethiyelilere hem de Fethiye'ye gelenlere merkezde e, böyle bir yere de ihtiyaç vardı.
Hı hı.
Sağ olsun diğer koydaki arkadaşımız zaten o da bu işi doğru düzgün yapıyor ama bir tane daha yetişemiyor. Böyle bir alanın da dışarıdan gelen turist için e, bir çekim ma- e, merkezi haline gelmesini sağlayacak.
Hı hı.
Her gelen inanılmaz şekilde memnun ayrılıyor şu anda. Ee, biz bunu e, inanılmaz şekilde yurt dışı, yurt dışı ve yurt içi pazarlıyoruz. Sea Me bir marka olacak, göreceksiniz.
Hı hı. Evet.
Fethiye'nin bir yüzü olacak ve Fethiye'nin markası olacak. Bunun için de insanlar gelecek buraya gelebilmek için. Hani o Çeşme'den, Bodrum'daki o yerlerden bir eksiğimiz kalmayacak.
Hı hı. Evet.
Ee, ama önemli olan şunu diyorum. Fethiyeli yatırımcılar Fethiye'ye yatırım yapsın. Biz Fethiyeli olarak bu koya sahip çıktık.
Evet. Ya çev- Hı hı.
Fethiyeli'nin e, Fethiyeli'nin kullanımında açıldı bu koy. E, ya e, mafya tipli insanları Fethiyeli iş adamlarına söylüyorum. Mafya tipli insanlar koylara gelmesin. Biz alalım. Bir şekilde biz çalıştıralım ve Fethiye'ye bir marka haline getirtelim. E, ben bunda bunu rica ediyordum insanlardan.
Evet, e, çevreye bakıyoruz hep e, son derece e, sade, yine çevre değerleriyle oluşmuş bir plaj olmuş.
Evet. Evet. Evet.
Bir de Covid on dokuz e, tedbirleri de oldukça uygulanıyor.
Evet, evet. Ee, işte kapı girişimizden E, başlayarak işte şezlonglar e, her şekilde e, özel dezenfektanlarla, yani taşınabilir yeni bir e, hep ilki yaratmakla başladık.
Hı hı.
Bir kapı girişinde bir resepsiyonumuz var. Otelci olduğumuz için çift taraflı bir ekranı var.
Hı hı.
Ekrandan boş olan yerleri görebiliyorsunuz.
Görebiliyorsun.
Öyle hani tanıdığa, beni arama, onu ara diye bir şeyiniz yok. Bir resepsiyon kurduk. Kapıdan istediğiniz gibi hangi koltuk boşmuş, hangi şezlong boşmuş görebiliyorsunuz ve seçebiliyorsunuz. Aynı bir sinemaya gider gibi.
Gibi.
Ee, yakında şey, internet sitemizde de aynı koyun nerelerde boşluk olduğu duyulacak. Ee, içeri girdiğiniz zaman e, bütün şezlonglarımız özel bir e, yeni bir e, Karcher'in bir ürünüyle, bütün seyyar şeylerle dezenfekte ediliyor. Yana doğru çevriliyor. yirmi dakika boyunca bırakılıyor. Bütün alan dezenfekte edildikten sonra üzerine bir tane bu şezlong dezenfekte edilmiştir diye e, kaşe veriliyor. Bundan sonra gelen kişi onu kullanıyor. Kullanmadan tekrar değişimde ise yine yirmi beş dakikalık, yirmi dakikalık bir süreç ve olduğu gibi komple dezenfekte halde bırakılıyor. Bu önemli. Doğal malzeme dediniz. Evet, doğal malzeme. Her şey ahşap ve ahşap ürünü.
Evet.
Bunu savunuyoruz. Her şey hiçbir şekilde e, taşınabilir ürünler kullandık. İşte şu gördüğünüz ağaçlar çok gördüğünüz gibi yüz elli senelik meşeler.
Hı hı.
Onu da Karadeniz'den getirdik meşe gruplarını.
Hı hı.
Bu yerlerde olduğu gibi yürüyüş yollarını ahşap yaptık. Alanı bu bataklığın üzerinde şöyle bir çiçek bahçeleri. Tuvaletlerimiz zaten eskiden kalmıştı.
Evet.
Onları revize ettik.
Hı hı.
Evet, yani e, Covid kurallarına uygun musluklar yaptık. Pedalla işlemeli, e, çalışabilen.
Hı hı.
E, hijyen çok ön planda. E, bir housekeeping var. Aynı otellerde olduğu gibi sürekli iki, bir saatte bir, bir saatte bir bayanlarımız var.
Olduğu gibi.
E, tuvaletleri temizliyor. Yani bizim amacımız şu anda inanılmaz şekilde e, Instagram'da da, follower'ların da takibinde de şu anda e, yaklaşık beş günde yüz takipçiden e, dokuz bin takipçiye çıktı.
Hı hı.
Ve bu sürekli katlanarak devam ediyor ve ta buradan e, İstanbul'dan e, şeye kadar, Antalya'ya kadar bir fısıltı rüzgarı esmeye başladı. Herkes görmek için resimleri paylaşıyor.
Evet.
Yani bu Fethiye kazançtır. Bölgenin de turizmde gelişmesinde bir adım atabiliyorsak e, ne mutlu bize hocam.
Ne mutlu. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz her zaman.
Hayırlı olsun.
Fethiyeliler e, hala da devam etmek istiyorum. Fethiye'de iş adamlarına büyük sorumluluk düşüyor. Herkes, dışarıdan gelen yatırımcı tabii ki önemlidir, düzgün kişiler, ama e, bizlerin bu adımları atması, bu işi Fethiyelilerin yapması inanılmaz önemli bir şey. Biz Antalya gibi olmayalım, e, geride kalmayalım, e, yatırımlarımızı kendi memleketimize yaparım ve bundan da Fethiyelilerden faydalanalım. Burada yaklaşık kırk yedi tane kişi çalışıyor. Bunların yaklaşık yüzde sekseni Fethiyeli.
Fethiyeli.